Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Sabahki yayını açıyoruz ama sabahki yayını kapattığım anda Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamaları geldi. O yüzden onları da bir yorumlayalım istedim. Şahap Kavcıoğlu belli açıklamalar yaptı. Politika faizinde yıl sonuna kadar sınırlı alan kaldı dedi. Bir başka faiz indirimi olacağının bu bize kesin resmi göstergesi. Sürdürülebilir ürünlere yönelik çeşitli adımlar konusunda çalışma yapıyoruz dedi. Aramalı gibi şeylerle alakası var. Enflasyon yaratan şokların geçici olduğunu düşünüyoruz demiş. Çok merak ediyorum hangilerinin geçici olduğu. Enflasyondaki arızi etkileri arındırarak faiz indirimi için alan olduğunu gördük dedi. 200 baz puanlık bir indirim. Burada enerji ve gıda fiyatları önemli. Normalde bu zamanlarda gıda fiyatlarında düşüş gerçekleşir ve ciddi anlamda düşerdi. Ama enerji fiyatları ciddi anlamda etkili. Şu anda ben şöyle söyleyeyim size. Ne demiştim? Bundan 3 gün önceki yayınımı açıp bakarsanız o zaman 1420 falandı. Ben net hata noksandaki para ve birazcık piyasa daha iyi görünsün diye para sokulacak demiştim ve 1500-1550'lere kadar çıkabilir demiştim. Dün 1481'e çıkan borsamız 1520'de 0,08'lik saatlik bir artış var. Buna inanıp yabancı yatırımcı çekilmeye çalışılıyor. Yani aslında işler anlatıldığı kadar değil, yüksek kur bizi ilgilendirmiyor kısmı söyleniyor. Kurun dengeye geleceğini iddia ediyor Şahap Kavcıoğlu. Enflasyondaki artışın 10 puanı gıda ve enerji kaynaklı diyor. Şimdi siz gıda ile ilgili 1980'lerde biliyorsunuz tarım ülkesiydik ve Turgut Özal'la ithalat kapıları açıldıktan sonra çok fazla şey değişti. Ama yine de enerji anlamında baktığınızda ciddi bir sıkışıklılık söz konusu. Karadeniz'de, Akdeniz'de rezervler olduğuna dair açıklamalar var ama bu gibi açıklamalardan sonra şu anda bir ikinci bir son dakika daha geçiyor. 0,1 oranında artışa 1,05'lik artışla dolar kuru 9.60 oldu. Altının onsu 1802'de seyrediyor. Brent tipi petrol 83,90. Baltık kuru yük 3808. Bu endeksi Bloomberg'e yeni eklediler. Neden? Bu dışarıdaki ithalat ihracat dengesini gösteren 4500'ün üzerinde olduğunda pandemiden çıktığımız normal hallere gelmişiz anlamına gelebilir. Ama şu anda 3808 ciddi bir kritik eşik var. Kavcıoğlu %5 artı 5 artı 5 hedefi fiyat istikrarı ile çelişti, başarılı olmadı dedi. En azından bir şey var. Ama buradaki en önemli şey yıl sonu tahminlerinde daha önceki yayınlarımı da izleyen insanlar biliyorlardır. Ben %20'nin üzerinde %20-21 arasında bir enflasyonla kapatacağımızı düşünüyordum. Şu anda 19'lu seviyelerin üzerinde ve bakılan bu ki bir 14,1'lik bir Enflasyon sonu yıl sonu bekleniyordu. 18,4'e çıkarttılar diye gördüm en son. Tekrar bir revize edeyim, yanlış bir şey söylemeyeyim. Evet. Önceki tahmin 14,1 bir de 18,4'e çıktı. Bu ne demek oluyor? Gram altında artış sürecek çünkü enflasyonun baskısı dolar artacak. 10 lira olması an meselesi. Kasım'ın ilk haftası da olabilir. Enflasyondan sonrasında biraz daha bir 3-4 hafta daha devam edip aralığın ilk haftasında da olabilir. O yüzden şimdi burada kurdaki artış enflasyona bir miktar yansıyabilir gibi açıklamalar hala devam ediyor ve bununla beraber anlıyoruz ki ciddi bir artış gelecek. Enflasyonla kur birbirleriyle bağlantılı. Bunun önündeki en önemli tümsek faizdi. Faize kaldırıldı. Tüketici faizleri, konut kredi faizleri, taşıt faizleri bunlar ne kadar indiriliyor olsa da hiç kimse bu yüksek kurlarla bir şey almayacak. Zamanında insanlar çamaşır makinesi, bulaşık makinesi alabiliyorlar da daha ne istiyorlar denilmişti devlet büyükleri tarafından. İnsanlar 2000 liralık, 3000 liralık çamaşır makineleri almak yerine bir ev almak istiyorlar. Şu anda baktığınızda ev fiyatları inanılmaz artmış şekilde. İnsanlar bir şey yapamıyorlar. Dolarla fiyatlar çıkmış durumda ve dediğim gibi kritik süreçlerdeyiz. Yine burada Şahap Kavcıoğlu'nun haberleriyle, yani bizim şu anda içeride içerik kaynaklı bir dolar artışı olduğu için gram altıncılar için 590'a giden süreç açıldı ama şöyle söyleyeyim size, 566'yı tekrar kırması biraz zor gözüküyor. Şu anda gram altında neredeyiz bir hemen bakalım. Ona da bakarak kapatalım. 554'te, önceki 547 idi önceki kapanış, 1,24'lük bir artış var. Tabii ki fed toplantısı var. Fed toplantısından çıkacak olan notlar önemli. Fed toplantısında yine enflasyon bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde tabii ki de altının ve doların artması önemli ama fed toplantısı Kasım ayında Jerome Powell'ın daha önce de söylediği gibi işte beklentilerle paralel biz faiz arttırmakta acele etmeyeceğiz. Tahvil alımlarına bakacağız. Çünkü şu anda piyasada bir sanki Kasım ayından itibaren bir tahvil alımlarına azalma olacakmış gibi konuşmalar var. 2-3 Kasım'da düzenlenecek olan toplantıda alınacak kararlar Merkez Bankası 3 Kasım akşamı Jerome Powell tarafından insanlara belirlenecek. Bu aralar işte Perşembe, Cuma önemli. Bugün neresi önemli biliyor musunuz? Bugün saat 3'ten itibaren doların nasıl bir seyir izlediği önemli. Bu eğer ki 9.70'e doğru giderse ve 3 kapanışında, 3 açılışında ve kapanışında, orası kritik bir eşiktir her türlü yatırım aracı için. 9.70'in üzerinde olursa önümüzdeki hafta 9.82'lerden başlayan bir dolar kuruyla başlayabiliriz. Şimdi Fed'in faiz kararı sabit bırakmak anlamında sabit tutulacak ama verileceği mesajlar önemli. Fed Amerika'nın Merkez Bankası bizimki gibi değil. Şahap Kavcıoğlu gibi sürekli fikir değiştirmezler. Onun aksine ne olur?
Her yıl 8 kez bir araya geliyorlar. Bu 7.si olacak. Burada iletişim anlamında ne söyleyeceği belli. Bana göre Doge, Shib, Finoki ve diğer köpekli coinler için artık patlatmaları an meselesi. Çünkü oradan bir patlama olacak. İnsanları likidite edecekler. Likidite edecekler. Çünkü insanlar bir şeyler koyuyorlar biliyorsunuz. Emirler koyuyorlar. Bir karikatür vardı. 9000 dolardan Bitcoin kimse almıyor ama 25.000 dolar olduğunda önünde kuyruk oluyor diye. Öyle. Şimdi Bitcoin'de de bir hareketlilik başladı. 58.000 dolardan 60.000 dolara doğru gidiyor. Bu da demek oluyor ki altcoin'leri ezmeye her an başlayabilir. Ve bu altcoin'leri ezdiğinde de Doge, Shib gibi, Baby Doge gibi dandik coin'leri önce ezecektir. Daha sonrasında bunlar altcoin'lere devam edecek.